Selamlar sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Nasılsınız? Her şey çok yolundadır umarım. Yepyeni bir haftada daha beraberiz ve bir yeni ay haftasında ve birazcık zorlu bir haftada beraberiz. Senin için ilişkiler, kariyer, ev hayatı arasında tam anlamıyla bir güç savaşının başladığı bir hafta olacak. Bu hafta hayatındaki önemli bağlantılar yeniden şekilleniyor adeta. Kim seninle yol alıyor, kim hayatından çıkıyor, hangi ilişkiler seni güçlendiriyor ve hangileri sadece yoruyor. İşte tüm bunların cevabını alabileceğim bir hafta olacak. Yani bu hafta ev, iş ve özel hayat ve bir yandan kişisel sınırları koruma gibi birçok farklı alanda önemli yüzleşmeler seni bekliyor diyebiliriz. Haftanın belki de en büyük gündemlerinden biri, aslında en büyük gündemi sayılmaz ama önemli gündemlerinden biri senin için ilişkiler olacak. Güneş ve Mars karesiyle birlikte özellikle partnerinle, iş ortaklarınla veya yakın iş çevrenle ilgili sert yüzleşmeler yaşayabilirsin. İş yerinde bir otorite figürüyle, bir patronunla ya da yöneticinle büyük bir güç savaşın olabilir. Senin belki de hakkını yediğini düşündüğün biri varsa bu hafta bu konuda özellikle bu kişiyle alakalı sabrın taşabilir. Yine burada partnerinle aranda bir güç mücadelesi de yaşanabilir gibi görünüyor. Beni anlıyor mu, bana gerçekten destek oluyor mu gibi sorular bolca kafanı kurcalayacak. Eğer yine bir ortaklığın, iş ortaklığın varsa burada da yol ayrımına gelebilirsin. Ya ortaklığın çok derinleşebilir ya da tamamen bitebilir. Ama burada sana olan tavsiyem şu olur: lütfen öfkeye kapılmamaya çalış. Şu anda eğer doğru hamleler yaparsan sen kazanırsın ama sinirlerine hakim olamazsan da gereksiz bir savaşa girebilirsin. Güneş ve Plüto karesiyle birlikte de uzun zamandır işte bir ev düzeni, bir taşınma, aileyle ilgili bir mesele seni zorluyorsa bu hafta bu konuda da bir kırılma noktası yaşanabilir. Aslında ev hayatı ve ilişkiler arasındaki dengeyi sağlamak bu hafta zorlandığın konulardan biri gibi görünüyor. Partnerin ya da iş çevrenle evdeki sorumlulukların arasında böyle sıkışmış hissettiğin bir süreç olabilir. Benim özel hayatım ne zaman bana ait olacak gibi düşünebilirsin. Yine bir aileyle alakalı, aile büyüğüyle alakalı kriz de çıkabilir. Geçmişten gelen bir meselenin yarattığı bir kriz olabilir bu. Bu hafta bu tarz konularda bir şeyleri düzene koyman gerekecek. Kimseye fazla fedakarlık yapmadan ama böyle gereksiz inatçılık yaparak köprüleri de yakmadan biraz daha dengede ilerlemen gereken bir hafta seni bekliyor. Venüs ve Satürn kavuşumuyla beraber de aslında aşk hayatına dair daha ciddi kararlar aldığını söyleyebiliriz. Süregelen bir flörtün varsa bu ilişki nereye gidiyor sorusunun net cevabını alacaksın aslında. İlişki temeli güçlüyse daha derin ve daha ciddi bir aşamaya geçebilirsin. Ama ilişkin sallantıdaysa bitmesi gerektiğini de fark edebilirsin.
Eğer bekarsan hayatına biri girebilir ama bu kişi böyle sıradan biri de olmayacak. Ya sana çok fazla şey öğretecek ya da senin için ciddi bir sınav olacak diyebiliriz. Yine çocukların varsa çocuklarla alakalı gündemlerin olabilir. Onların sorumlulukları ya da gelecekleriyle alakalı kararlar alman gerekebilir. Bu hafta aslında aşk, eğlence ya da keyif veren şeylerle ilgili fazla hafif takılamayacağını, daha böyle ciddileşebileceğini söyleyebiliriz. Ne o, ne istiyorsan, neye sahip olmak istiyorsan aslında ona sahip çıkmalı ve yüzeysel şeylere de veda etmen gerekiyor gibi bir e, mesajı var bu e, kavuşumun sana. Ve bunun dışında bu haftanın yine sert ve zorlu açılarından bir diğeri Mars ve Plüto karşıtlığı. Bu sana ev mi kariyer mi sorusunu sorduracak. İş yerinde büyük bir baskı altına girebilirsin. Patronlarınla, yöneticinle büyük gerilimler yaşanabilir. İşinle ilgili bir memnuniyetsizliğin varsa bu hafta belki istifa etmeyi bile düşünebilirsin. Eğer evde huzur bulmak istiyorsan iş stresi ya da dışarıdan gelen baskılar buna izin vermiyor olabilir. Bununla alakalı baskı hissedebilirsin. Evde veya aile içinde seni huzursuz eden bir konu artık patlama noktasına gelebilir. Ve burada aslında belki de eşinle, aileden biriyle aranda gerginlikler varsa büyük bir yüzleşmede yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Bu hafta hissettiğim bir baskı olacak, evet, ama bu baskıyı iyi yönetmelisin. Çözüme ulaşmak için daha sakin olman, daha stratejik olman gerekiyor. Aslında savaşmaya değil de oyunu kazanmaya odaklanman daha iyi olur. Böyle olursa da senin için o denge biraz daha sağlanmış olur. Ve dediğim gibi ilişkiler senin için bu hafta önemli noktalardan biri. Çünkü Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor ve bu yeni ay sana ilişkilerle alakalı yeni kararlar getiriyor. Bir süredir bir ilişkin varsa bunu sorguluyorsan bu hafta burada yeni bir sürece geçiş yapabilirsin. Yalnızsan yeni ve sağlam temelli bir ilişki karşına çıkabilir. Ayrıca bu romantik ilişkilerle alakalı da değil, yani aynı zamanda iş ortaklıkları veya ortaklıklarla da ilgili bir alan olduğu için eğer bir iş teklifi, ortaklık ya da önemli bir anlaşma gündemindeyse bu hafta bunlarla alakalı da yine fırsatlar seni bekliyor diyebiliriz. Şimdi bu hafta kimlerle hayatına yol almak istiyorsun? Kimler senin yanında, yakınında olmalı? Bunların da kararını verebileceğim bir hafta olacak. Bir şeylerin artık sürdürülebilir olmadığını hissediyorsan yeni kişilere, yeni ortaklıklara, yeni fırsatlara da açık olman gerekiyor. Aslında ilişkilerde büyük yüzleşmelerin olduğu, böyle senin için belki de Tamam mı, devam mı dediğim bir süreç gibi görünüyor ve bir yandan da aslında yeni fırsatlar da var gibi görünüyor. Bu hafta duygusal olarak inişli çıkışlı ama bir o kadar da önemli bir hafta olacak. Hayatında köklü değişimler yapmaya hazırlanıyorsun ve burada güç savaşları bolca olacağı için güç savaşlarını iyi yönetirsen eğer kazanan zaten sen olacaksın. Ve kendine belki de bu hafta en net olarak sorman gereken soru, bu ilişkide, bu ilişkilerle gerçekten mutlu muyum? Ve bu işte gerçekten ilerlemek istiyor muyum? Çünkü bunların cevapları hayatındaki büyük değişimlerinde kapısını açmış olacak. Bu hafta yeni aya uygun bir meditasyon, daha doğrusu bir olumlama çalışması yapacağız. O yüzden hazırsan gözlerini kapat ve nefes almaya başla. Nefes al. Yavaşça ver. Ve şimdi içinden tekrar et. Sakin bir şekilde inanarak. Bu an benim için yeni bir başlangıç anı. Kökleniyorum, güçlü hissediyorum ve artık hayatımı kendi değerime göre kuruyorum. Ben değerliyim ve hayatım da bu değeri yansıtmak zorunda. Bugün yeni ve sağlam temeller atıyorum. Kendimi güvende hissettiğim bir düzen yaratıyorum. İlişkilerim, işlerim, çevrem, hepsi artık bana iyi gelen enerjilerle şekilleniyor. Ben seçimlerimin sorumluluğunu alıyorum ve iç sesimi dinleyerek yönümü çiziyorum. Bugün kalbimi sadeleştiriyorum. Gereksiz yükleri bırakıyorum ve sadece gerçekten değer verdiğim şeylere yer açıyorum. Bu yeni ay ile birlikte hayatımda huzuru, bereketi ve içsel dengeyi davet ediyorum. Ben dönüşüyorum. Ben güçleniyorum. Ben yaşamımı kendi değerlerimle uyumlu şekilde yeniden yazıyorum. Derin bir nefes al ve şimdi bırak. Ve derin bir nefes daha al. Nefesini tut ve şimdi bırak.
Yeniye yer aç. Çünkü sen hazırsın ve yeni hayatın da sana hazır. Dilediğin zaman gözlerini açabilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kal.